Merhaba, nasılsınız? Bugün size bir soru sormak istiyorum. Sizce en hızlı koşan hayvan hangisidir? Evet, hepinizin bir ağızdan çita diye bağırdığını duyabiliyorum. Ama hızlı koştuğunu düşündüğümüz başka hayvanlar da var. Mesela tazı köpeği. Sizce bir tazı köpeği mi daha hızlıdır yoksa bir çita mı? Bunu araştırıyorlar. İşte bir e, yarış pisti kuruyorlar. bir, iki, üç diyorlar ve silahı patlatıyorlar. Tazı köpeği hiç olmadığı kadar hızlı koşmaya başlıyor. Çünkü kendini bir şeye ispatlama gayreti içerisinde. Ben hızlıyım, ben koşabiliyorum, beni görün diyor. Ama çitaya sıra gelince çita hiç koşmuyor. Olduğu yere oturuyor, umursamıyor. Hatta gözlerini kapıyor ve uykuya dalıyor. Şimdi bakın, çitanın yaptığı şey nedir? Kendisinin hızlı koştuğunu biliyor ve bunu kimseye ispatlamak zorunda değil. Eğer sizler kendinizi bir başkasına ispatlamaya çalışıyorsanız ve çok yoruluyorsanız lütfen bunu bırakın. Sizler bir çitasınız ve kendinizin hızlı koştuğunu kimseye ispatlamak zorunda değilseniz. Sadece kendinizin bilmesi yeterli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.